Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün S C P beş K'nın genel rehber artı oynanış videosunun, yani kanaldaki ikinci S C P beş K videosuyla karşınızdayım. Oyunun ismi S C P beş K ama S C P Pandemic olarak da geçiyor. Haberiniz olsun. Ondan sonra şimdi gördüğünüz gibi şu an takımda Rüzgar da var. Ondan sonra Berk de burada. Ondan sonra a-, aynı zamanda da Discord'da, e, Dersu ve Çağın da buradalar. Ondan sonra, e, Dersu da mesela bize bu oyunu öğreten kişi, şu an kendisi gelemedi ama, e, aynı zamanda bizim rehberimizdi. Ondan sonra şimdi oyunun ana menüsüyle başlayacak olursak sizin bu oyuna girdiğinizde oynayabileceğiniz birkaç oyun modu var. Mesela bir hikaye modu olarak geçen daha çok. Area on iki raidleme. Ondan sonra av modu var. Burada mesela ölürseniz bir daha canlanamıyorsunuz. Yani takım halinde. Birisi öldüyse o kişi diğerini izleyerek devam ediyor. Gene bir raid aşaması. Ondan sonra Wave Survival Testing, biz birazdan bunu oynayacağız. Dalga dalga saldıracaklar. Ondan sonra P V P Testing var. Bu yeni geldi. Bildiğin takım halinde, iki takım halinde takım ölüm maçı gibi savaşabiliyorsunuz. Ondan sonra ee, daha doğrusu hiç oynamadığım için tam da net bir bilgi vermeyeyim bunun hakkında ama tahminime göre o şekilde. Belki herkes tek de olabilir. Ee, Weapon Testing, buradan bütün silahları test edebilirsiniz. A I Testing'den de yapay zekayı test edebilirsiniz. Aynı zamanda Server Browser kısmından diğer oyuncularla oynayabilirsiniz hiç tanımadığınız. Burada sıkıntı şu, hem gördüğünüz gibi sunucuları bomboş hem de en az pingi olan dört yüz ping neredeyse. Dolayısıyla bu şu anda pek yani erken erişim aşamasındayken pek, e, tavsiye ettiğim bir şey değil benim. Ayarlarınızı falan yapabilirsiniz burada. E, o zaman gördüğünüz gibi şimdi takımda Rüzgar var. İlk başta belirttiğim gibi şeye girelim. E, dalga dalga saldıracakları, bizim de savunacağımız oyun moduna. Şöyle gördüğünüz gibi. E, bunu biz birkaç kere oynadık bu oyun modunu. Ondan sonra e, belirli taktiklerimiz var mesela. Şuradaki köprü gördüğünüz var ya hemen tam karşıda. O köprüye çıkıp mesela o köprüden sağlı sollu savunmak sizi round yirmiye kadar falan savunduruyor. Şimdi oyuna ilk başladığınızda sadece tabancayla başlıyorsunuz. Başka hiçbir şeyiniz olmuyor. Ama zamanla, e, gene buralarda mesela tam şu masanın üzerine silah geliyor. Şuraya silah geliyor ondan sonra. Buraya silah geliyor. Bu arada eğer kasarsa biraz grafikleri kas-, kısacağım birazdan. Şu an ultra'da. Ondan sonra ee, bu şekilde silahlarınızı gene içeride workshop var. Hatta ben keşke geliştirseydim. Neyse round başladı artık, yapacak bir şey yok. Ondan sonra bu şekilde savaşıp Ya taktik bu. Ya şuradan vurabiliyorlar bu arada. Hani rüzgarın çıktığı yer tamamen güvenli değil ama gene de hani rüzgar orada şey yaparken oyalarken ben de aşağıdan sıkıyorum gibi düşünebilirsiniz. Mesela beşinci roundda askerler gelecek. Onlar sıkıntı. Yani eğer saklanmazsanız iki üç vuruş öldürüyor. Bu arada merhaba Rüzgar.
Merhaba Hakan.
Agalar geliyor. Taradım. Bak tam şu taktik. Şöyle şuradan gelirlerken teker teker. Nadiren arkadan gelen olabiliyor. Arada bir bakmak lazım. Mermi azalınca da aşağıda mermi paketi var. Mesela bir sonraki round gidip ben alacağım. Silah geldikten sonra buraya çok kolay. Direkt silahı yeniliyorsunuz. Her yeni silah aldığınızda hemen workshop'tan da eklentilerini takıyorsunuz. Gayet iyi. Bir tanesi arkamdan geliyor. Ya bu arada Rüzgar sana vuramıyorlar mı oradan?
Yok.
Oha, ben vurabiliyorlar zannediyorum.
En köşeye doğru geçersen vuramıyorlar da şurada falan durunca veya burada vur.
Aslında bak çok mantıklı. Sen oradayken ben uzaktan temizlerim, hem bana da saldırmazlar. Gerçi ateş edince sanki şey yapıyorlar. Ben keşke mermiye gitseydim ya.
Evet, çok geç çok geç.
Çok geç, çok geç. Son dolu şarjörü taktı diyecektim ama boş şarjör taktı. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şarjörleri boşuna harcadım. Şu anda mesela yüzde yirmi beşi dolu bir tane şarjör taktı. Ben o zaman şu biraz daha uzakta durayım.
Ee, şimdi arkadaşlar bu oyun modunun en büyük eksiği nedir diye soracak olursanız onun hakkında hemen şunu söyleyebilirim. Cam paket yok hiçbir yerde. Spawnlanmıyor da. Ve bu büyük bir sıkıntı yaratıyor yani. Şş, aldım umarım bu arada. Alıp almadım bilmiyorum. Aa, almamış bu arada. İyi ki şey yaptım.
Rebel'lar geliyor.
Tamam şimdi aldı da Rebel'lar geliyor, ne yapacağız? Yetişebilir miyiz yukarıya?
Zor da deniyor.
Gel gel gel, henüz spamlamamışlar.
Okey okey okey.
Bu askerler saldırdığında taktik bizim şu, içeriye giriyoruz. Kapıyı açabiliyorlar bu arada. Tam şurada bir dakika ateş edebilirim kafasına. Dur göremiyorum. Tamam.
İki saniye yok.
Bir de hatırlarsınız arkadaşlar, bir önceki paylaştığım videoda bu sonunu şey yapamamıştık.
Yürü be koçum be.
Oyunun sonunu görememiştik maalesef. Öldürmüşlerdi. Orada işte bize Dersu lazımdı da maalesef Dersu yoktu.
Maalesef usta, bilgisayar olsa geleceğiz.
Ya Dersu bilgisayar
Gelecektim,
Yalan bu arada.
olsa da
Oğlum
taşıyacaktım.
gelmiyorsun. Yalan bu arada.
Gelecektim, gelecektim, iki el taşıyacaktım, sonra çıkıp gidecektim aga, bu kadar yani.
o doğru.
Aynen, sıkıl çok çok sıkılacaktın böyle.
Doğru.
Daha fazla dayanamayacaktın.
E, tamam hacı, işte ondan bahsediyorum. Gelecektim, bir iki el taşıyacaktım, sonra çok sıkılıp çıkacaktım diyorum.
Bir de arkadaşlar ders, Dersu, eğer Dersuysanız bu oyundan sıkılabiliyorsunuz.
Oğlum çok diyorsun ama ya.
Haberiniz olsun. Şimdi oyunun eksiklerine gelecek olursak arkadaşlar, daha hani erken erişimde olduğu için e, çok eleştiri yapmak doğru değil yani sonuçta erken erişim.
Şunu açayım.
Ama genel olarak eksiklerinden bahsedecek olursak, bu arada Rüzgar ayağına sıkacağım, kendime çekip öyle şey öldüreceğim. Tamam, hatta sıkmama bile gerek kalmadı, direkt koşuyor. Ee, şimdi oyun dinamikleri çok iyi. F P S dinamikleri, ateş etmek, ondan sonra işte reload etmek.
Bu arada Rüzgar sen öldürüyorsun sanmıştım. Duvarı bir döndüm karşımda. Jumpscare yedim.
Aa, beni takip etmiyor muydu?
Aa, mermim yokmuş. Silah gelmiş olsun. Eyvah.
Aşağıda silah.
Aa. Dayanabildiğim kadar dayanacağım ya. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok geç artık.
Şu kutuya çıkarsam sor.
Şurası mı diyorsun?
Aa, ping giriyor bana bir. Anlamadım.
Aa, host benim ya. Arkada yükleme var ondandır. Çocuk adam geliyor bir tane, öldüremedim.
Ha tamam. Şu en köşede durursak sorun olmaz.
O vurdu vurdu vurdu.
Vurdu.
İki, iki mermi ateş ediyorum, şarjörü bitiyor sonra. Çocuk adam var. Öldü.
Ha tamam, güzel güzel. Şimdi yeni silah gelmiş olması lazım. Aynen.
Oraya yukarıya mı geldi?
Evet ama sniper geldi.
O zaman ben şuradaki şeyi mutlaka alayım. M P beş mi bu? Aynen. Mesela şimdi canımız azalınca yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü yani can paketi yok. Biz şöyle yapıyoruz. Son zombi kala birimiz ölüyor. Bir sonraki round full canla başlıyor yani.
Geliyorlar.
Oo. Çocuk adam mı var?
Var bir tane.
Buraya güzel silah geldikten sonrası kolay. Çünkü hani mesela mermim azaldı, hemen bam yeni silah alacağım. Devam. Şey ben bu arada Rüzgar bu round'dan sonra videoyu durdurayım. Arkadaki yüklemeyi iptal edeyim şu anda. Ee, şey olsun. Hem ping düzelir.
Hakan.
Ee, olur.
Efendim.
Aga ne, ne senin aga YouTube şeyin?
Ne?
YouTube aga YouTube'a mı atıyorsun bunları?
YouTube'a atacağım.
Aga söyle şeyini de bir abone olayım aga sana.
Yok artık, daha yeni mi abone olacaksın?
Evet aga ben daha yeni, ilk kez hatırlıyorum. İlk kez diyorum aga ben.
Rüzgar yanlışlıkla sana vurdum.
Ben duymuşumdur da hatırlamıyorum.
Oğlum benim can bayağı gitti bu arada.
Hepsi benim suçum bu arada, sana bir şey söyleyeyim mi?
Öldüm.
Hakan söyle aga şeyini.
Oradan gelecekler.
E, Mehmet Hakan Güven aga. Arkalarını
Arkalayacaklar,
<laughs>
sıkıştırılacağım değil mi?
arkalayacaklar.
Hakan.
Mehmet Hakan Güven. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bu kadar.
Bu kadar ya Mehmet Hakan Güven.
<laughs> Hakan oyunda. Abone olun da usta. Oğlum bu ne böyle yüz yetmiş kişi falan izlemiş. Upton Family. <laughs> Oğlum çok iyi bu arada.
Oy, yeni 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 imajımızla tanıştın değil mi? Afton Family. Bakın gördüğünüz gibi Rüzgar ölmüştü ama full canla başladı. Abi tabi silahları yok. Yenisini alacak. Şimdi şuraya artık bir silahın gelmiş olması eh, güzel, tamam. Artık burada her round başı bu silahı alacağız. Burada zaten gördüğünüz gibi kayıtlı şey var. Ee, ne derler onun ismine? İşte. Vallahi anla Türkçesini bilmiyorum.
Devlete uğraşıyor.
Yani loadout'umuzu yaptık. Devam. Ee, askerler mi geliyor? Rüzgar askerler geliyor.
Yo. İçeri gir, içeri gir, içeri, içeri.
Oy bayağı kastı.
Oh.
Aa, Rainbow oynanabilir hale gelmiş şu anda. Onun şeyi geldi, bildirimi.
Uy.
Tamamen inmedi ama herhalde hikaye modu falan varsa oyunu da hiç oynamadım çünkü.
Hikaye modu yok hacı ya.
Ya o zaman şeymiş. Oğlum bayağı kasıyor bu arada, sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum içeri gir.
Lan geldi. Şu kapıya tıklayamıyorum. Neyse. Oy! Oy çok iyiydi bu arada, sana bir şey diyeyim mi? A ani geldiler. Sıkıntı büyük olabilirdi. Neyse umarım kasma sorunu düzelmiştir. Şimdi şöyle bakayım ben bir. Şey Ultra'da şunu biraz kısalım. Ya low aldım, bakalım ne olacak. Yani pek bir değişim olmuyordu diye hatırlıyorum çünkü grafiklerde. Şey grafik değişiyor da kasma sorununda. Evet F P S arttı ama sanki. Oğlum silahlar kafa patlatmaya başladı bu arada bende.
Ben de reloadluyorum. Ha.
Birisi daha var sanırım, sesini arkamdan geliyormuş.
Arkamda.
Güzeldi. Bu arada oyunun belirli bir safhasına kadar arkadaşlar şey var. P V P açık yani öldürebiliyorsunuz birbirinizi ama belirli bir safhadan sonra şey kapanıyor. P V P. Tabi denemeyeceğim şu anda.
yirminci round'dan oluyor Rüzgar. yirminci round'da.
Çok güzel şeyler olmuyor. Ders çok sıkılıyor yirminci roundda.
Dersi yirminci round zaten göremedi hayatında hiç.
Tamam. Phasmophobia oyun. Hayır oğlum oyun oynadım bu arada ben yirmi canlı.
Ama çok sıkıldım ya.
Ama mesela çok sıkıldın dersi.
Aşırı sıkıldım.
O bir. İkincisi de Phasmophobia oynanmış, oynanış videomu izlemeni tavsiye ederim. Çok güzel. Bölüm dördü mesela ben zevkle oynadım. Arkadaşlar Phasmophobia serisi bu arada şimdi bir video daha çekmeyi bekliyorum. Sonraki iki video hazır. Ee, sezon finali ve sezon finalinin bir önceki bölüm. Ondan sonra bir video daha çektikten sonra ara bölüm. Yani şöyle altıncı. beşinci mi altıncı mı tam bilmiyorum da o bölümü daha çekeceğim daha. Çekilmedi bile ama yedi sekiz ya da öncesi de olabilir. İşte onlar hazır. Çocuk adam bir tane saydım Rüzgar.
Ölme, ölme, ölme. Ha. Bir tane daha var.
Öldü sanki. Yandan geliyor mu? Yok. Hayır. Hayal duymuş.
Aşağıdan bir tane daha geliyordu.
Köpek adam var.
Köpek mi?
Bu arada şey X moduyla arkadaşlar atış modunu değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi taramalı. Bazı silahlarda üç mermili atış modu da oluyor. Size kalmış. Ben genelde tekli de kullanıyorum. Ama çok arka arkaya geldiklerinde de çokluyu almak tabii mantıklı. Sekmesini ayarlayabildiğiniz sürece. Bu arada ping sorunu rahatsız ediyor mu Rüzgar? Ona göre şey yapacağım şu. Videoyu indirmeyi iptal edeceğim.
E, yok yok şu an sorun yok gibi ya.
Bakın şöyle ama sekiyor tabii.
Arkanda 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 arkanda.
Ha böyle bir round'dan sonra da bug'a giriyor arkadaşlar. Sürekli böyle tamamlandı diyor. Bazen bir round bitmeden diğer round'u başlatıyor böyle. O da artık early access deyip geçeceğiz, yapacak bir şey yok. Şurada A U G gelmiş. Hangisi daha iyi bilmiyorum da şunu bir deneyeceğim. Ama ben bu kullandığım silahtan memnunum açıkçası. Midas olmak ister miydin Rüzgar?
Bakılır aga ya.
Şeye dokunan Midas ama. Neyse. Şey telif yemeyelim.
Bakayım.
Telif yemeyelim aga.
Telif yemeyelim. Yok diğeri daha iyiydi ya. Diğeri kafa patlatan silahtı. Bunda sekmesi ama daha az.
Ses dinamikleri de bu arada iyi arkadaşlar. Yani yandan birisi geldiğinde anlaşılıyor. Kendinizi çok kaptırmadığım sürece. Bunun sekmesi daha az olduğu için ben bir süre bu A U G'la devam edeceğim Rüzgar.
Galilei iyidir hacı ya. Galilei.
Galileo mu?
Galileo ya.
Uçan adam.
Uçan adam. Sever miydin dersin?
Bu arada e, Dersu'yla videonun gelmesini isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama çok sıkılacağı için ikna etmesi biraz zor Dersu'yu.
Phasmophobia oynanış ara bölüm. Mükemmel araştırma. En başarılı bölüm, en az izlenmiş bölüm amına koyayım.
Ah be.
Hayır.
yirminci round du görmek için sabırsızlıkla bekliyorum Rüzgar.
<laughs> Aga.
Ama senden isteyeceğim.
yirminci round mesajı mı?
He?
yirminci round mesajım aga.
Aynen. Ama çevirmeni senden rica edeceğim. Çevirebilir misin diyeceğim sana.
Şey olur. Ben çeviririm de.
Çocuk adam bir tane saydım.
Ya geliyor mu?
Köpek adam da geliyor bir tane. Bayağı vurdum ama ölmedi.
Öldü.
Köpek adam. Gene arkamdan bir tanesi gelecek sanırım.
Öldü. Evet geliyor. Arkamdan iki üç tane geliyor şu an.
Tamam. Oy yedim.
Dayak yedim.
Şey şu arada Rüzgar bir tane bıraksan öldürsün. Şunlar beni bir öldürsünler, onu da göstermiş olalım. Böyle ölüyorsunuz. Round'un bitmesini bekliyorsunuz. Şimdi yapma Rüzgar, bir tane hayatta sanırım.
Dur bir mermi yenileyim.
Ha tamam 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 geldim geldim geldim. Sonra geliyorsunuz buradan tekrar silahınızı alıp aksiyona devam.
Bir de benim mouse'da bir sorun fark ettim. Sol ve sağ tıka basılı tutunca bir süre sonra bırakıyor tutmayı. Lan arkamdan gelmiş.
Arkamdan
Oy! Ya bu kaç round bitti ya? Rüzgar sayıyı okuyamadan geçti. Kaçıncı roundtu bu?
bilmiyorum hocam.
Neyse yazar şimdi.
Ben de göremedim.
Lan ne oldu? Scope'um kı- kı- bozuldu.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Büyük hata yaptım. Aslında diğer tarafa doğru kaçsaydım keşke. Mesela şu anda her round başı bir can paketi spamlasa her şey çok iyi olacak. Ben de bir mermi yenileyim ya.
Siktir.
Ne oldu? Aa ölüyüm.
Köpek geldi.
Hayır. Rüzgar hayır.
Gelmen lazım, gelmen lazım, gelmen lazım.
Oğlum aslında hayattayım ama ölüyüm. Böyle ikisinin arasında bir yerdeyim. Şu an dondum kalk geldim. Dur geliyorum.
Koş koş koş. on dokuz wave, wave on dokuz.
Aha. Wave.
Sikildik.
Sikildik. <laughs> Rüzgar bu kadar gülmeyi hiç beklemiyordum.
Rebeller var, rebeller var.
Dur. Gene içeriye girmelerini bekleyelim o zaman. Şu tam karşıda göremedim. Lan nasıl vuramam? Sen neredesin Rüzgar? Ha buradaymışsın. <laughs> Pardon. Lan!
Lan.
Bir de bunlar bir kapıyı açıyorlar ya arkadaşlar. Tam jumpscare. Açacaklar gene. Yok geri gidiyorlar. Rüzgar arda arda on tane falan adam var.
Güzel. Birisi daha var orada.
Reloadluyorum, reloadluyorum.
Birisi daha var. Öldü. Bir var, birisi koşuyor. Reloadluyorum. Tamam. Bu arada şurası açıldı şimdi arkadaşlar.
Orası şu arkası da açıldı. Şuradaki kapı da açıldı.
Ee, bu arada birkaç round sonra bitirelim Rüzgar. Ondan sonra Shift J'yi de gösterelim. Zorlanan arkadaşlar için Shift J ile de oynayabilirler oyunu. Şimdi şurada duracağım çünkü arkadan tırmanıyorlar. Arkadan gelen olmaz mı?
Bir dakika.
Oy. O arkadan gelmişler. Ne oluyor ya? Lan çok küçük. Hala ölmedi. Şu kapıyı kırdılar mı ya?
Gel.
Hoş geldin Rüzgar. Kapıyı kırmışlar tüh.
Bizim kapı duruyor da.
Artık burası güvenli değil. Oo bak buraya oyunda ilk defa geliyorum sanki. Bu kısma. Burası gidiyor mu peki bir yere? Yok. Süs kapısı.
Biraz yavaş koysana. Ben konuşmadım bile. Yok o şey sakız patlatma. Ha okey.
Köpek adam geçti bir tane Rüzgar. Bunlar geçip gidiyorlar.
A K var.
Tüh, bazıları fark etti. Dur.
Tek bir.
Aga! Ha şimdi gösterecektim de. Şeyi de bir gösterelim Rüzgar bu arada. E, neydi o? Bu arada bu kill sayılarını en son yalan söylüyor.
Çiftçi.
Mesela Rüzgar'da da Rüzgar benden daha çok kill almış gösteriyordur. O yalan söylüyor bu arada.
Evet bu arada.
Bir kere daha e, girelim şimdi. E, o Shift J olayını göstereceğim. Takıldı sanki yalnız, atabilir oyundan.
Bir menüye çıkıp tekrar girmek lazım.
Tamam. Ha dur bir dakika, direkt host game çekeyim. Yenisini başlatayım. Ha yok ya, neyse menüye dön.
Aa dur, Shift C'ye bas be.
Ha keşke deneseydim, neyse.
Neyse.
E sen takımdasın değil mi? Tamam. Private game. Wave survival testing.
E, şimdi diyelim ki arkadaşlar oyuna girdiniz. Oyunun dinamiklerini öğrenmek istiyorsunuz. Hani savaşlarda falan pek iyi değilsiniz diyelim ki. Ondan sonra. Ya bizim de pek iyi olduğumuz söylenemez de hani çok çok süper olduğumuz söylenemez. Ondan sonra mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi Shift J'ye bastığınızda bildiğiniz no clip açılıyor. Eğer canınız azsa Shift J basıp savaş alanından kaçıp tekrar Shift J'ye bastığınızda mesela buraya geldim ben, şu yukarıya güvenli bölgeye çıktım. Bu arada Rüzgar seni almadı sanırım oyuna.
Evet.
Neyse problem değil zaten ya. Kapatırız büyük ihtimalle. O- ondan sonra mesela şimdi saldırıyorlar. Nereden saldırıyorlar bilmiyorum da. Ne? Mesela buraya hiçbir şekilde gelemez bunlar. Çünkü menzilli vuran ya askerlere dikkat etmek lazım. Çünkü askerler menzilli vurdukları için. Neyse. Mesela aşağı indim ben. Burada bana saldırıyorlar. Ondan sonra canım azalıyor. Direkt Shift J'yi bastım. Geldim mesela şu uzak bir noktaya. Sonra tekrar Shift J'ye bastım. Gördüğünüz gibi sıfırlandı. Bunun ne hangi yanı kötü diye soracak olursanız şeyler sıfırlanıyor bunu yaptığınızda. Silahlarınız gidiyor. Direkt oyun ilk başlangıç silahıyla başlıyorsunuz. Başlangıç silahları bütün şeyleri gitmiş oluyor. Yani bu şekilde. Gördüğünüz gibi early game'de de P V P açık. Ha mesela gene bakın Shift C çektim, Shift C çektim, geldim hemen. Normalde bir sonraki round'u beklemem gerekiyordu ama Shift C çekip direkt gelebiliyorsunuz. Bakın rüzgar geldi. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. E, like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Daha fazla devam etmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Hangi mod oynamamız gerektiğini de mutlaka yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.